Sabahleyin erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düştü, gördün mü amanını yandım, amanını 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 yandım, tiridine tiridine suyuna da bandım, bedava mı sandın para bidim aldım, tiridine tiridine.
Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Kütükzadelerden Halit Kütük abimizle beraberiz. Halit abimizle hasbihalimizi geldiğimiz zaman yaparız. Şu an Gümüşhacıköy'de evinin altında ayakkabıcı dükkanındayız. Bunda sülalece ayakkabıcı zaten. Evet abi, kamera sende, buyur sen şimdi.
Evet.
Ne diyeceksin bana?
Ne gibi bir şey diyeyim?
Ya bizim Halit abi böyle değildin. Kameraya karşı dili tutuluyor herhalde bunun. Sen şimdi maliyeciydin değil mi abi?
Maliyeden emekli oldum.
Maliyede kaç sene maliyeci?
25 sene çalıştım, emekli oldum.
Daha önce de bir polislik falan var dediler.
Polislik 6 ay okulu, 6 ayda polislik yaptım.
6 ay okudum polisliği. 6 ayda nerede görev yaptın?
Görevde çalıştım. Ankara Polis Dikmen Karakolu'nda.
Aa, Dikmen'de 6 ayda, ondan sonra istifa ettin.
İstifa ettim, geldim.
Maliyeci oldun.
Maliyeci oldum ondan sonra.
Hesap kitaba girdin yani.
Hesap kitaba girdik sonra.
İyi yapmışsın. Şimdi Gümüşhacıköy'de yaşıyorsun emekli olarak.
Halen burada yaşıyorum. Bu evin üst katında duruyorum.
Yani çarşı sakinlerindensin.
Çarşı sakinlerindenim.
Aşağıda ayakkabıcıya kira vermişsiniz herhalde.
Kayınbiraderimin dükkanı burası.
Mevlüt Bey.
Mevlüt Bey'in dükkanı burası.
Sizin sülalede bu tabii kütük kelimesi ayakkabıyla özdeşleşmiş bir şey değil mi?
Babamdan gelen bir eski şey, evet.
Eski çarıkçılardan değil mi? Çarıkçılıktan gelme. Kamyon tekerlerini kesiyorlarmış oradan yaparlarmış.
Babam kamyon tekerlerinden ayakkabı yapardı babam.
Evet. Onların bilgilerini aldım. Bağ bahçesi var mı şeyde?
Bağ bahçe işi yok bizim.
Ne yapıyorsun sen? Yine eczacının yanında.
Evden eczaneye, eczaneden eve.
Yani Halit abimizin bir özelliği de fahri eczacı olması. Yani ilaç yazacak kadar yeteneği de var. Değil mi?
Nispeten.
Sayfamızı izliyor musun?
İzliyorum.
Memnun musun?
Memnunum.
İyi, o zaman formatımız gereği kameramıza ne söyleyeceğim en son? Kapatacağı şimdi bakayım. Biraz yanaş.
Yaptığınız hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür. Bu kadar mı abi ya?
Daha ne diyeyim Ali Bey?
Ya seni izleyen binlerce Hacıköylü var ya. Tanıyan var, manıyan var. Buradan bir şeyler söyle ya.
Ne diyeyim Ali abi ben?
Halit abimiz normalde çok konuşkandır ama kamerada biraz suspus oldu. Herkes biliyor zaten. Maliyeden, eczaneden ve Hacıköy'den herkes tanıdığı, bilinen şahsiyetlerden. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ettim.
Formatımız gereği el sallayarak kapatıyoruz.
Sabahleyin erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düştü, gördün mü amanını yandım amanını.